Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kullandığım musluk siteleri arasında çok sevdiğim ve çok güzel, kolay bir şekilde kazanç sağladığım MOREMONEY sitesini tanıtacağım. Arkadaşlar, internetten yatırımsız bir şekilde para kazanma videoları çekiyorum kanalımda. Birçok site kullanıyorum arkadaşlar. Hepsini tek tek tanıtmaya çalışıyorum. Bazen hepsini toplu şekilde tanıtıyorum arkadaşlar. Kanalımdaki videolara göz atarsanız gerçekten çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, MOREMONEY sitesi çok güzel bir musluk sitesi. Bir sürü görevi var. Günlük e, iki günde arkadaşlar e, bin Satoshi kazanabilirsiniz. E, beş on günde arkadaşlar çekim limitine ulaşıp hesabınıza e, Bitcoin'i çekebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar e, çok net bir şekilde aklınıza soru işareti kalmadan bu siteyi kullanmaya başlayabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar MOREMONEY sitesinin, yani bu kullandığımız musluk sitesinin linkini aşağıda videonun altında açıklamalar kısmında bırakacağım. Oradan tıklayıp arkadaşlar bu siteye kayıt olabilirsiniz. Bu siteye kayıt olduktan sonra arkadaşlar e, giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi burada B T C kazan, teklifler, yarışmalar, piyangolar bölüm var. Arkadaşlar bizi ilgilendiren e, en çok yani kullanacağımız yer B T C kazan bölümü arkadaşlar. Öncelikle musluk. Bildiğiniz gibi arkadaşlar illaki kullanıyorsunuzdur. Musluk siteleri saat başı tıklama yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben hani on beş dakika önce yapmıştım. kırk üç dakika sonra tekrar yaparım, e, yapabilirim. Saat başı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada şansınıza göre yirmi dokuzdan beş milyona kadar Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi burası şans bölümü arkadaşlar ama burayı kullandıkça, yani her gün bir ay falan kullandıkça arkadaşlar, yani burayı sürekli kullandığınız için burası artıyor. yirmi dokuz oluyor kırk, bu oluyor yetmiş, bu oluyor işte yedi yüz, bu oluyor on bin gibi arkadaşlar buradaki kazanacağınız şeyler artıyor. Bu siteyi kullanan iki yüz elli binden fazla insan var arkadaşlar ve e, yıllardır ödemesini yapıyor. Şimdi arkadaşlar e, ilk musluğu anlattım. Musluk tarafı kolay. Günlük yirmi dört saatte bir arkadaşlar ziyaret linkleri var. Ben biraz yaptığım için az kaldı. elli tane falan oluyor. Ve arkadaşlar size Satoshi kazandırıyor. Bu bütün e, siteleri ziyaret ederek arkadaşlar buradan Satoshi kazanabilirsiniz. Burayı ziyaret ettikçe arkadaşlar gördüğünüz gibi e, buradan ödüller kazanıyorsunuz. Yani sürekli linklere tıkladığınız için arkadaşlar en sonunda göstereceğim. Bu görevleri tamamlamış oluyorsunuz ve buradan arkadaşlar ekstradan Satoshi kazanıyorsunuz. Bunu mutlaka, e, bunları mutlaka yapın arkadaşlar. Her gün buraya girin. Bütün bu siteleri ziyaret edin arkadaşlar. Musluğunuzu saat başı bir girip e, doldurmaya bakın. Kazancınızı arkadaşlar hemen çekeceksiniz. Onu da göstereceğim. P T C reklamlar bölümü var arkadaşlar. Burada da aynı şekilde beş saniyeye dört e, Satoshi veren siteler var arkadaşlar. Bunları da tamamlayın. Sonra arkadaşlar burada görevler bölüm var. Facebook, işte Twitter, blog gibisinden arkadaşlar. Buradan e, görev yaparak üç yüz, iki yüz, beş yüz Satoshi kazanıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi YouTube'da bir video hazırla ve e, bunu paylaş diyor. beş yüz kazanırsın diyor. beş yüz aldım arkadaşlar buradan. Bunu da söyleyeyim.
Burasını anlattım arkadaşlar. Tavsiye bölümü var zaten biliyorsunuz. E, kendi referans linkinizi arkadaşlarınıza arkadaşlar buraya tavsiye edebilirsiniz. Yatırım oyunu var arkadaşlar. Yani ben yatırımı tavsiye etmiyorum. E, işte bakmadım buraya. Yatırım yaparak buradan da para kazanabilirsiniz. Ama ben yatırımsız bir şekilde kazandığım için bunları kullanmıyorum. Burada arkadaşlar anketler var. E, bunları da bakabilirsiniz. Ben bunları pek anlamadığım için yapamıyorum. E, bunlar hepsinden daha çok veriyor arkadaşlar. Yani burada mesela bir haftada e, kazanacağınız musluktan kazanacağınız Satoshi'yi burada bir günde kazanabilirsiniz. Bunlara da bakarsanız arkadaşlar e, yapmaya çalışırsınız. Yarışmalar bölüm var. Tavsiye, kısa bağlantı ve offer. Arkadaşlar her ay yenileniyor bunlar. Yani bir ay içinde en çok video izleyen, en çok tıklama yapan birinci, ikinci, üçüncü, onuncuya kadar arkadaşlar güzel kazançlar veriyorlar. Bunları takip edebilirsiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yatırımsız arkadaşlar kolay bir şekilde buradan arkadaşlar bu ödülleri alabilirsiniz. Burada arkadaşlar başarılar bölümünü anlatmayı unuttum. Mesela gördüğünüz gibi yirmi musluk e, talebinde bulunmuşum ben. yirmi Satoshi bana bedava veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli kısa ziyarete git diyor. Bana e, bunu alabilirsin diyor. elli musluğa git diyor. İşte bunu alabilirsin diyor arkadaşlar. Burada da ilerledikçe gördüğünüz gibi e, satış ödülleri veriyor size. Bunu da anlattım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi çekim yerine gelelim. Diyelim ki buraya arkadaşlar sekiz bin Satoshi biriktirdiniz. Bir hafta kullandınız. Buradan arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi çekil bölüm var. Minimum çekim arkadaşlar sekiz bin Satoshi. Burada gördüğünüz gibi e, FaucetPay adresinize. Eğer FaucetPay adresiniz yoksa arkadaşlar açıklama kısmında onun linkini bırakırım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. E, videonun sonuna e, videosunu da eklerim arkadaşlar. Oradan izleyip e, öğrenebilirsiniz FaucetPay'in ne olduğunu. FaucetPay'de arkadaşlar mikro ödeme cüzdanı. Burada arkadaşlar FaucetPay e, adresinizi ekliyorsunuz. Eğer eklemediyseniz burada zaten yazar. Adresinizi buraya ekleyin diye kırmızı bir yazı yazar arkadaşlar. O yazıya tıklayın. Çekil diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minimum çekim limiti sekiz bin Satoshi. Yani sekiz bin Satoshi de arkadaşlar dediğim gibi e, hemen oluyor. sekiz bin Satoshi'nin değerini tam hatırlamıyorum ama arkadaşlar yeri ya on lira ya yirmi lira falan olması lazım. Tam hatırlayamadım. Zaten Bitcoin şu an altmış beş bin lira olduğu için Satoshi'ler çok değerli. Yarın bir gün arkadaşlar bu Bitcoin yüz bin, yüz elli bin olursa buradan kazandığımız Bitcoin'ler gerçekten çok güzel olacak yani. Ee, çok az olarak görünen bu Bitcoin'leri de yüz iki yüz lira desek yani her hafta alsak arkadaşlar bir siteden on on beş yirmi site kullansak çok güzel bir kazanç elde etmiş olacağız. O yüzden mutlaka bu sitelere girip arkadaşlar küçük küçük kazanmaya bakın. Ee, buradan da arkadaşlar çekil dediğiniz anda hesabınıza Bitcoin yatıyor. Arkadaşlar MOREMONEY sitesinin tamamını anlatmaya çalıştım. Ee, kazanabileceğiniz tüm yöntemleri anlatmaya çalıştım arkadaşlar.
Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Eğer kullanmayan arkadaşlarımız varsa bu siteyi mutlaka arkadaşlar açıklama kısmında linki var. Lütfen girin kullanın. Yatırımsız bir şekilde para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bu sitelerden e, kazanabilirsiniz. Böyle arkadaşlar işte bir günde on dolar, anında elli dolar falan gibisinden arkadaşlar video hazırlayan arkadaşlarının videosunu izlerken gerçekten e, kalbim kırılıyor. Yani orada o sitelere kayıt olup yatırım yapan arkadaşlar üzülüyorum. Arkadaşlar kimse kimseye yani elli dolar vermez bir günde. Onlar yani ödemez büyük ihtimal. E, scam'dir yani, kandırıcı, dolancı, dolandırıcıdır arkadaşlar. Bir günde öyle bir para vermezler. Eğer öyle bir günde elli dolar alan varsa videonun altına link atsın, ben de onu tanıtırım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar e, küçük küçük kazanmaya devam ediyoruz. Sayfamda, kanalımda arkadaşlar yirmi otuz tane kana-, e, site tanıttım. Hepsinde arkadaşlar ödeme kanıtı var yani ödeme kanıtı olmadan ben e, video atmamaya çalışıyorum. Önce ben deniyorum, e, uğraşıyorum arkadaşlar. Sonra eğer e, ödeme alıyorsam veya siteyi beğeniyorsam arkadaşlar videosunu çekiyorum. Yani umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Kanalımdaki videolara göz atmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde, yatırımsız bir şekilde arkadaşlar her gün kazanmaya devam ediyoruz. Ruble siteleri, Bitcoin, Litecoin, Satoshi siteleri arkadaşlar hepsi benim kanalımda mevcut. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.